çekilip alttan alttan mil oyna çekilip yüz oyna katılmayan kişiler. Gansız olma erenlerin başları. Tanıyıram size diyen taşları. Şahin anda birçok defa taşları gerilmeyen, satılmayan kişiler. Ömrü günü hedelerin elinde, yaraların zedelerin elinde, zehre dönüp kedelerin elinde. El üstüne atılmayan kişiler. Bu millete, bu torpağa yarsınız. Şiir yetirdiği varsınız. Ne yaksı ki az da olsa varsınız. alınmaya katılmayan kişiler alınmayan zatılmayan kişiler sağ olun